Selamlar arkadaşlar. Maalesef ilk takım başı tecrübemiz yenilgiyle olmuştu. Yeni bir maç, yeni bir heyecan. Çıkıyoruz ama bir dakika şu kadroyu bir düzeltelim ya. Böyle yapamayacağız biz bu işi. Düzenlemelere ihtiyacımız var. Bu maç İsmail'le çıkalım ya. Kahveci yerine galiba Szymański tercihim olacak ya. Şimdilik evet. Bu arada takım çok çabuk yoruluyor şu an. Daha sezon bile başlamadığı için.
Değerli seyirciler, bugünkü grup aşaması mücadelesini hep birlikte takip edeceğiz. Acaba iki takımdan biri diğerine üstünlük kurabilecek mi? Old Trafford'da ilk düdük birazdan çalacak. E A T V'deyiz. Merhaba değerli futbol severler. Bugün Old Trafford'daki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Hadi bakalım. Bu takım neymiş böyle ya?
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek. Sezon öncesi turnuvasının ikinci grup maçını hep beraber takip edeceğiz.
Abi işte Szymański'nin özelliği bu ya. Herkes diyor şöyle böyle ama
Futbol adına her şey hazır ve şimdi sözü yavaş yavaş sahadaki futbolculara bırakacağız.
kaleciyi de önde gördük.
Kalesinde iyi yer tutuyor. Szymański hücum bölgesinde ilerliyor.
Ya ah işte. Szymański'nin dezavantajlarıydı bu da.
Hücum bölgesinde iyi bir noktada pas arası yaptı. Tomori
İşimiz zor ya Fenerbahçe'yle.
kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Takım arkadaşının geride kaldığını gördü ve rakibine yetişip topu kazandı. Boşluğu buldu, ara pasını gönderdi. Güzel bir ara pası denemesi fakat rakip tehlikeyi sezdi. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Hücuma çıkıyorlardı fakat top şimdi rakip takıma geçti.
Szymański'nin de abi pas çalışması lazım ya.
Pulisic.
Tam bir Fenerbahçe oyununa dönmedik mi şu an?
Loftus-Cheek.
Atak var, gelişme var, sonuç yok.
Modric.
<laughs>
Jimenez.
A reminder that foul and abusive language will not be tolerated in the stadium.
Net bir müdahale yapıyor.
Thank you.
Oraya değil ki o. Aşağı istemiştim ben o pası.
Pavlovic. Ve bu pas hedefini bulmuyor.
Vallahi zorlandım ya. Asensio da öldü.
Şimdi rakip kaleye doğru ilerliyor.
Şut çekecek gücü kalmadı adam.
Rafael Leao. Loftus-Cheek. Szymański bu topu kaybediyor.
Szymański mi kaybetti?
Rakip yarı sahada topu kaptı. Kaleci için rahat bir top oluyor.
Çok acele ettik be.
İki takımın da üretmekte çok zorlandığı bir mücadele izliyoruz. Pozisyona girmekte de topu ileri taşımakta da sıkıntı çekiyorlar.
Kaleci bu topu rahat kurtarıyor.
Tuttu ama faul var bence.
Faul, karar serbest vuruş. Hakem bu faulün sarı kart gerektirdiğini düşündü.
Artık yaptığı müdahalelerde daha temkinli olacaktır.
Bence de. İçimizden geçti, şuraya bak. Yavaş kaldı ya. Daha sert vurmam lazım bu toplara.
İyi vurdu. Serbest vuruştan gönderdiği top kaleciye takılıyor.
Dipnot. Daha sert vurmam lazım.
Modric. Pres sonuç verdi. Bakalım şimdi ne yapacak? Bu pasla tehlike yaratabilir. Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor.
Çek artık şu şutunu be.
Son anda bir hata ve top dışarıda. Kale vuruşu. Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Ah, bizden mi çıkmış? Abi karşı takım full savunma oynuyor ya.
Hafif bir baskı geliyor. Loftus-Cheek. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Ve hakem ilk yarının son...
Vallahi sonuca gidemiyoruz. Öyle bir sıkıntımız var.
Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda son derece durgun bir mücadele izlemiştik. Bakalım ikinci yarıda maçın heyecanı artacak mı? Ve bu pası keserek hücumu engelliyor. Topu kaybederse büyük tehlike. Üçüncü bölgede topu kaptı ve şimdi büyük fırsat olabilir. Çok sert vurdu, top asfaltla yandan dışarı gitti. İsabetli olsa kaleciyi çaresiz bırakabilirdi. Modric. Pulisic.
Modric isim benzerliğiydi herhalde ya.
Tomori.
Lisansı anlamayan takım defans hatası şu an. Yoktur herhalde. Ama nasıl ya?
Zamanında müdahaleyle topu kaptı. Nkunku topla birlikte rakip kaleye doğru ilerliyor. Rakibin tehlikeli atağını keserek topu aldılar.
Abicim kale nerede? Bak bunlar spiker hataları hep.
Kaleci topu kaleden uzaklaştırıyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Kaleci kurtardı ama bir şansları daha olacak. Ve bu kez top ağlara gidiyor. Kalecinin müthiş kurtarışı boşa gidiyor. Ve şimdi arkadaşlarına kızıyor.
Şimdi golün tekrarını izleyelim. İlk vuruşu kalecinin gayet iyi kurtardığını görüyoruz ancak daha sonra top talihsiz bir yere sekiyor. Bu noktadan sonrası da pek kalecinin elinde değil bence.
Bence de değil.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor. Fenerbahçe rakibinin bir gol gerisinde. Zamanında müdahaleyle rakibin tehlike yaratmasını önledi.
Penaltı. Penaltı. Yok mu penaltı?
Müthiş bir zamanlama.
Aa pardon, Süper Lig'de değiliz.
Ve Fenerbahçe kanatta bir fırsat yakaladı. Topun hedefinde En-Nesyri. Şimdi beraberlik fırsatı. Savunma büyük bir fırsatı önledi ve topu kazandı.
Yok abi, yüzümüzü döndürmüyorlar kaleye. Bu nasıl bir şey ya? Bu çok mu zor aldık biz bu oyunu? Ne yaptık ben anlamadım ki.
Pulisic.
Ciddi diyorum, inanılmaz zor oldu oyun şu an.
Şimdi çizgiye yakın ilerleyebilir.
Ya bu takım hangisiymiş? Bu neymiş ya? Ben anlayamıyorum ya.
Takım arkadaşlarının bulunduğu noktaya doğru.
At abi bir tane daha, hak ettik biz.
Ve mutlak fırsatı tepiyor. Top kalecide.
Çok yakın mesafeden büyük fırsat yakaladı ama son vuruşu pek iyi olmadı.
Ederson için rahat bir top oldu bu.
Çok kritik bir yerde topu kazanmayı başardı.
Abi klasik Fenerbahçe sapkınlığı.
Ve kontratak fırsatı olabilir. Şimdi topu hızlı ileri taşıyor. Fred. Ve gol! Fenerbahçe karşılaşmada skoru eşitlemeyi başarıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak
Kahveciyi de öldürdük ya. Kerem'le bir Oğuz. Oğuz'u alalım ya oraya. Oğuz'u da şu tarafa alalım şöyle. Tamam.
pozisyonu hazırlıyor. Ardından topla buluşan oyuncuya sadece yakın mesafeden bitirmek kaldı.
Şimdi durum bir bir.
Durum bir bir de süre yok ya.
Nkunku. Nkunku şimdi topu kaptırdı.
Baksana abi. En-Nesyri falan ya beni bitirdi ya.
Loftus-Cheek. Modric.
Yaslanın abi geriye. Yaslanın.
Hakemin son düdüğüne kısa bir süre kaldı. Bir gol bulmak için rakip kaleye doğru yükleniyorlar.
Onlar yükleniyor. Biz hiç görmedik daha o kaleyi.
Sert bir pas gönderdi ve top dışarı çıktı. Kale vuruşu. Şimdi oyuncu değişikliği kararı geldi. Nelson Semedo. Ve normal sürede son beş dakika. Oğuz Aydın arkaya doğru nefis bir top attı. Kaleci bu şutu iyi takip ediyor. Loftus-Cheek. Modric.
Abi topu alamıyoruz ki adamlardan. Baksana.
Top taca çıktı.
Bir de onlarda kalmış.
Mittelstädt. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve maça bir dakika ekleneceğini gösterdi.
Basma yok mu abi? Bu, bu nedir ya? Bir dakika nedir ki? Bizim sahada mı geçecek o bir dakikada? Yapma işte bunu ya.
Ve maçın son düdüğü geliyor. İki takım da beraberlikle yetiniyor.
Keyifli bir mücadele olduğunu söyleyebiliriz. Kazanmak için ellerinden geleni yaptılar ama iki taraf da birbirinin bileğini bükemedi.
Bak top bakta kalmış. Havada duruyor.
Bugün sahada önemli